Karatay Belediyesi'nin katkılarıyla Mevlana Meydanı'nda düzenlenen Uluslararası elli beşinci Konya Aşıklar Bayramı'na beş ülke on dokuz şehirden otuz beş halk ozanı katıldı.
Karabağ'da Ermeniyiz.
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, etkinlikler öncesi Mevlana Meydanı'nda yaptığı basın açıklamasında tüm Konyalıları programa davet etti.
Final programı ise inşallah yarın Karatay Gençlik Merkezimizde saat yirmide başlayacak. Ben tüm hemşehrilerimi Aşıklar Bayramı'na, bu atışmaya, bu güzel sunuma davet ediyorum.
Kılca'nın konuşmasının ardından etkinliğe katılan aşıklar kısa süreli açık alan gösterisi yaptı.
Paşinyan'ı.
Bugün ve yarın Konya'nın farklı bölgelerinde gösteri yapacak olan Aşıklar Bayramı programının finali ise Karatay Gençlik Merkezi'nde saat yirmide yapılacak.
Dikkate alıp hayatını ona göre.